Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi size hemen iki saniyede e, LoL'de nasıl skin hilesi yapacağınızı göstereceğim. Bir de şu sesi kapatayım. Niye hala çalıyor? Tabii ki de. Uğraştıracak çünkü. Ne güzel değil mi? İşte. Ee, şuradan arkadaşlar ilk önce şunu indirmeniz gerekiyor. C S LOL Manager diye Download'a basıyorsunuz. Ya da şuradan GitHub'a basalım direkt. Sonuçta GitHub'dan indireceğiz. Burada arkadaşlar Windows nokta exe'yi indirmenizi öneririm. Zip'le uğraşmayın. Direkt bunu indiriyorsunuz. Ee, ya da zip'i indirin arkadaşlar. İndirdikten sonra şöyle C S LOL Manager yazalım. İnsin, hemen bekliyorum. Tamam. Bunu buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle sağ tıklayıp, e, buraya ayıklaya basıyorsunuz. Tamam. Şimdi bu indi. Buradan şuna çift tıkladığınızda çalışıyor. Ee, ben de zaten yüklü, o yüzden tekrar yüklemeyeceğim. Zaten yüklemenize gerek yok da direkt benim başka klasörde şu an duruyor. Şimdi buraya geliyorsunuz. Bunun linkini ben aşağıya bırakırım. Ya da istemiyorsanız ben bunu dosya T C'ye de yüklerim. Dosya T C'den de kendiniz indirip hiç uğraşmazsınız. Direkt şurada skinler var. Hiçbir şeye uğraşmanıza gerek kalmaz. Ee, buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Ben yok seninki virüslüdür diyorsunuz. Buradan da olan zip'e basıyorsunuz. yüz altmış megabayt gibi bir boyutu var. Ondan sonra bu geliyor sizin şeyinize, masa üstünüze veyahut da indirme konusu neredeyse. Burada skins var. Burada tüm skinler var arkadaşlar. Şimdi uygulamayı açıyorsunuz. Uygulamayı, ee, ben daha önceden açtım. Bu arada şey, sizde de ikonu böyle değildir, söyleyeyim. Ben de ikonu böyle ama sizde değildir yani. Kendim koydum ben bunu. Ee, şimdi arkadaşlar ben de sürükle bırak olmuyor bu arada. Sürükle bırak olmadığı için şöyle, e, verdiğim dosyadan skins'i çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Burada tüm skinler var. Buradan seçiyorsunuz. Mesela Gothic en iyi. Ben bir de şey yapayım. M F, M F, M F'e geldim. Prestige Witching Misfortune iki bin yirmi iki.
Tamam. Ee, şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi çıktı bunlar. Buradan Prestige Bewitching diye çıktı burada. Bunu e, basıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradan oynaya bastım. Alıştırma antrenman modu. Bu arada bunu şeylerde, dereceli falan da kullanabilirsiniz. Şey yapmıyor, banlatmıyor yani. Ben de kullanıyorum. Burada arkadaşlar bunu seçmeniz sadece yeterli değil. Bir de şuna basmanız gerekiyor. Bu arada bunu ilk açtığınız zaman size böyle Found League of Legends, League Client falan filan bir şeyler basabilir. Oradan Browse'a basıyorsunuz. LoL'ün konumu neredeyse, mesela ben de şurada. Buraya e, mesela seçiyorsunuz hangi diskteyse. Riot Games, League of Legends, Game. Buradan da şuna çift tıklıyorsunuz. Oradan algılıyor. Bu arada şuna basmadan dediğim gibi maça girmeyin. İstediğiniz zaman şey yapabilirsiniz. LoL'ü açtıktan sonra bunu basıyorsunuz şöyle. İstediğiniz zaman şey yapabilirsiniz. Maçtan sonra kapatın. Ee, buradan seçtim M F'i. Standart skin seçiyorum. Başka bir skin seçmiyorum.
Talih aptalların yüzüne gülmez.
Saldırıya devam nerede lan? Neyse. T P ile girelim hızlıca. Bu arada bu custom, bu şey C S LoL Manager'la şey falan da böyle custom skinleri falan da kullanabiliyorsunuz. Zaten biliyorsunuzdur da. Gördüğünüz gibi burada çıktı, çıktı. Prestige.
Bu işin sonu iyi olacak.
Hemencik göstereyim. Bir saniye.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Ne yaptığımı biliyorum.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Şöyle ilerleteyim, skill'leri falan da göstereyim.
Minyonlar harekete geçti.
Tabana kuvvet.
Gördüğünüz gibi skill'ler falan hepsi var. W'si gördüğünüz gibi arkadan yarasa da çıkartıyor. Yani tüm direkt skill'leri aynı. Bak E'nin ikonu falan da var. Vuruş efektleri, her şey duruyor. Böyle güzelce kullanıyorsunuz. Q'su falan her şeyi var.
Sadece bir avuç çaylak.
Gayet güzel. Böyle. Böyle işte arkadaşlar. Başka skinlere de e, bu verdiğim dosyadan istediğiniz hangi skinse basıyorsunuz, alıyorsunuz. Bu kadar kolay. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.